Son dakikada bir gol. Eray uzaklardan vurdu, savunmadan döndü. Gökay şimdi kontrolünü yaptı. Gökay Eray'a doğru bir top. Eray çevirdi. Korner. Hakem saatini kontrol ediyor. Hadi bu köşe atışını kullanalım. En az bir dakika artı bir dakika. Belki de bu atıştan sonra karşılaşmanın ilk yarısı sona erecek. Neden devreye 1-0 önde girmeyelim? Samican ceza alanı içine baktı. Kaldırdı kafasını, yaklaştı. Burak. Samican. Şimdi arkaya doğru bir orta. Kafa vuruşu, top ağlarda gol! Hani neden olmasın dedik. Sanki duydu Adem bizi. Ve bu golle de ilk 45 dakika sona erdi. Kısa pas, içeriye çevrilen orta. Adem'in kafa vuruşu kafasının üzerinden sıyırttı, vurdu. Adem'in golü. 1-0 önde kapattık. Devreye bakın, bu golle 1-0 önde giriyoruz. Adem 45 yazıyoruz.
Bulvarspor'da oyuncu değişikliği. Giren oyuncu Ömer Kara, çıkan oyuncu.
Samican şimdi savunma arkasına bıraktı. Harun göğsüyle kontrol etti. İki mi geliyor? Harun! Harun! İki mi geliyor? İki mi geliyor derken Harun.